Daha önce hiç kompleks bir karakter kontrolcüsü yazmayı denediniz mi? Hani şu duran, yürüyen, koşan, zıplayan, tırmanan, yüzen ve daha birçok aksiyonu yapma özelliği olan bir karakter kontrolcüsünden bahsediyorum. Veya kompleks bir yapay zeka yazmayı denediniz mi? Belli bir alanın içine girdiğinizde size saldıran, uzaklaştığınızda size ateş eden ve çok uzaktayken sizi görmeyen bir yapay zeka. Bugün bu tarz kompleks işlemlerin nasıl yürütüldüğünü ve hangi yollarla çözüldüğünü göstermeye çalışacağım. Konumuz State Pattern ve State Machines. Bunların ne olduğunu gelin size bir örnekle anlatmaya çalışayım. Elimizde bir karakterimiz olsun. Karakterimizin adı Tayfun olsun. Tayfun da pek yakışıklı. Tayfun şu an hiçbir şey yapmıyor. Bu yüzden idle pozisyonda sakince bekliyor. Şimdi ise Tayfun'u yürütmek istediğimizi varsayalım. Kod parçacığı da şu şekilde olsun. Şu ana kadar hiçbir problem yok, değil mi? Diyelim ki Tayfun'u zıplatmak istiyoruz. Kod parçacığını da şu şekilde girdik. Hala bir problem yok. Ve oyunumuzda bir havuz olsun. Tayfun havuza girdiğinde otomatik olarak yüzmesi gerekiyor. Fakat suyun içine zıpladığında havadayken yüzmeye başlamamalı. Bu yüzden yüzerken havada olmadığından emin olmamız lazım. Kod parçacığını da şu şekilde yazalım. Aynı şekilde Tayfun'un bir de tırmanma kabiliyeti olsun. Tekrardan kontrollerimizle tırmanırken zıplayamamasına, tırmanırken yüzmediğinden emin olmasına ve tırmanırken yürüyemediğine emin olmamız lazım. Ayrıca artık zıplarken bir anda merdivene yapışmasını istemediğimizi varsayalım. Zıplama kodumuzda yeni bir kontrol yapmamız gerekecek ve yüzerken de bir yerlere tırmanmadığından emin olmamız lazım. Sorunu sanırım anladınız. Bu kod yapısıyla yeni bir şey eklemek istediğimizde bir sürü kontrol yapmamız gerekecek. Çıkacak olan bug'lardan bahsetmiyorum bile. Hem zaten S O L I D prensiplerini de çiğnedik geçtik. S O L I D prensipleri nedir diye merak ediyorsunuz. Şu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü programlamanın temeli diyebilirim bu prensipler hakkında. E peki nasıl düzelteceğiz bu kodu? İşte burada state pattern ve state machines devreye giriyor. State pattern herhangi bir objenin aşamalarını temsil etmek için kullanılan bir design pattern'dır. Bu nesnenin aşamalarını duruma bağlı olarak değiştirmek istediğimizde başvuracağımız bir yoldur. State machine ise bu objenin farklı aşamalarını ve bu aşamalar arasındaki geçişleri yöneten bir yapıdır. Yani geçişlerden sorumlu abimiz diyebiliriz state machine için. Sıkıcı teorik kısmı geçtiğimize göre problemimizi nasıl çözeceğimizi inceleyelim. Size iki çözüm göstereceğim. Fakat bu iki çözümden farklı bir sürü çözüm mevcut. İlk çözümümüzle başlayalım. Elimizdeki aşamaları yönetmek için state adında bir enum tutalım ve enum'un içinde idle, walk, run, jump, swim, climb state'lerimiz olsun. Daha sonra update fonksiyonunda switch case yapısıyla bu aşamaların arasındaki geçişleri sağlayalım. Bu çözüm pek opsiyonel değil fark ettiyseniz. Çünkü kodumuz yine çok karışık ve yine bug'larla karşılaşabiliriz. Verdiğimiz örnekten dolayı kötü gözüken bu çözüm aslında her zaman kötü değil. Benim şu an multiplayer kursumda kullandığım gibi oyunun başlamasını beklediğiniz geri sayım, oyun oynama ve oyun bitişi aşamalarını yönetmek için bu kod parçası çok ideal. Çünkü karakter kodlarındaki gibi ondan ona geçip durmuyor ve belli bir sıralaması var. Yani bu çözüm kötü diyerek kestirip atmayalım. Bu çözüm şu anki örneğimiz için kötü sadece. Gelelim ikinci çözümümüze. iState adında bir interface açalım. Interface'lerin ne olduğunu bilmiyorsanız şu videoya bakabilirsiniz. Link açıklamada. iState interface'imizin içinde Enter State, Update State ve Exit State adında üç farklı fonksiyonumuz olsun. Daha sonra her state için ayrı birer class açalım ve iState'ten inherit edelim. Ve içlerindeki kodları dolduralım. Şimdilik debug'lar işimizi görecek. Son olarak player controller'ımıza gelip private bir iState değişkeni oluşturalım. Start fonksiyonunda default state'imiz olarak idle state'i atayalım.
Ve update fonksiyonunda update state fonksiyonumuzu çağıralım ve özel state class'larımızda kullanmak için change state adında bir fonksiyon tanımlayalım. Gördüğünüz gibi kodumuzu çok düzenli bir hale getirdik ve hiçbir state'in aynı anda çalışmayacağını garantilemiş olduk. Yani state pattern'i ve state machine'i kodumuza güzelce implement ettik. Şimdi ise gelin kodların arasına dalalım ve kodları baştan yazmaya çalışarak konuyu iyice anlamaya çalışalım. Şimdi elimizde görmüş olduğunuz gibi normal idle şekilde duran, yürüyen ve zıplama işlemini gerçekleştiren bir karakterimiz var. Ekstra olarak tırmanma, yüzme gibi fonksiyonları eklemedim ki kafamız daha fazla karışmasın. Fakat yazacağımız sistemle zaten bunları eklemek çok daha kolay bir hale gelecek. Şimdi gelin isterseniz bunun kodlarını nasıl yazdım onu bir görmeye çalışalım. Unity'nin yeni input sistemini kullanarak aslında şuradaki game input'tan bazı veriler çektim ve burada handle movement adında bir yürüme fonksiyonumuz, handle jumping adında bir zıplama fonksiyonumuz ve bunların is grounded ve is walking adında iki tane yardımcı fonksiyonumuz var aslında. Temel olarak çok basit bir kod. Bizim yürümemizi ve zıplamamızı sağlayan bir kod. Şimdi gelin isterseniz bunu nasıl state machine haline çekebiliriz, bunu anlatmaya çalışayım. Şimdi size iki yol göstermiştim. Bu yollardan bir tanesi enum'u kullanarak switch case yapısı kullanmaktı. Gelin hemen bu enum yapısını nasıl kullanabileceğimizi göstermeye çalışayım. Buraya private bir enum oluşturalım ve ismini state diyelim. Daha sonra bu state'in içine idle, walk ve jump olarak üç tane state girelim. Daha sonra buraya gelip bir tane private değer oluşturalım. State olsun ismi ve current state diyelim. Daha sonra bizim update fonksiyonuna gelmemiz gerekiyor ve artık şu iki fonksiyonu update'te direkt olarak çağırmaktansa şöyle bir işlem yapabiliriz. Update'imizin içinde switch current state adında bir switch oluştururuz ve içine case state idle yazıp break ile bundan çıkabiliriz. Bu işlemi tüm state'lerimiz için gerçekleştirelim. Ve daha sonra idle state'imizin içine gelip eğer biz yürüyorsak, yani is walking dediğimiz şu alttaki bizim yardımcı fonksiyonumuz aslında yürüyüp yürümediğimizi kontrol ediyor. Bu boolean da burada yürüme fonksiyonumuza bağlı. Bu kadar basit yani. Eğer is walking yani yürüyorsak ve is groundedsak yani yerdeysek diyelim ki current state state nokta walk olsun. Aynı şekilde else if ile bir kontrol daha yapalım ve diyelim ki eğer is grounded değilsek, yani yerde değilsek, havadaysak da current state'imiz state nokta jump olsun. Aynı şekilde gelelim walk için aynı işlemleri tekrarlayalım. Burada tek fark, burada handle movement adındaki yürüme fonksiyonumuzu çağırmak zorundayız. Ve diyelim ki eğer biz yürümüyorsak veya yerde değilsek current state'imizi tekrardan state nokta idle'a geri çekelim. Aynı şekilde eğer biz yerde değilsek yani zıplamışsak da current state'imizi state nokta jump'a çekelim. Ve son olarak jump fonksiyonumuza gelelim. Handle jumping yani zıplama fonksiyonumuzu çağıralım. Daha sonrasında eğer yürüyorsak ve yerdeysek current state'imizi state nokta walk yapalım. Else if ile de idle pozisyonuna geçme durumumuzu kontrol edelim. Is walking ve is grounded dedim. Current state'imi de state nokta idle'a çektim. Şu anda benim switch case yapım aslında eklemek bu kadar basit. Şu anda ben kodları önceden yazdığım için bu kadar basit oldu aslında. Biraz daha zorladığı kısımlar olabilir. Fakat şu anda benim kodlarım hazır olduğu için bunu bir state machine'e bağlamak çok da zor olmadı. Fakat gördüğünüz gibi biz bir enum, enum bağladıktan sonra burada da çok karışık şeyler yap. Yani sürekli bir şeyleri kontrol ediyoruz. Sürekli şuysa şunu yap, buysa bunu yap şeklinde ve zaten bunları hani bir şekilde yapmak zorundayız. Bir şeyler olmadığında bir şeyler olsun diyerek. Ama Burada bunları yapmak gerçekten kafa karıştırıcı bir hal alabiliyor ve burada çok fazla bug çıkması çok muhtemel. Fakat bunu biraz önce teorik kısımda anlattığım gibi, şu anda da ekranda görmüş olduğunuz gibi, benim multiplayer kursumda yaptığım gibi state'lerin belli aşamalarla sıra sıra geçmesi durumunda kullanmanız mümkün. Yani bu switch case yapısı ve enum kullanarak state machine yapmak aslında göründüğü kadar kötü bir yöntem değil. Sadece bizim şu anda yazdığımız karakter kontrolcüsü gibi işlemler için kötü bir yöntem veya yapay zekalar için state machine yazmamız için kötü bir yöntem. Fakat state'lerin arasında belli saniyelerle sürekli sıra sıra bir geçiş oluyorsa kod olarak diğer göstereceğimiz yapıdan çok daha kolay olduğu için bize çok fazla vakit kazandırabilir. Şimdi gelin isterseniz çalışıyor mu çalışmıyor mu onu bir görelim. Oyunuma geldim ve şu anda kodum aynı şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Zıplama fonksiyonum da gayet güzel çalışıyor. Yürüme fonksiyonum da, idle'ım da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Fakat dediğim gibi bu kodda daha ilerleyen aşamalarda daha çok karakter kontrolü işlemleri ekleyeceğimiz zaman kafamız çok karışabilir ve bizi aslında sürüklenemeyen bir switch case bloğuna sürükleyebilir. Biz bunu istemiyoruz. Peki bizim yapacağımız yöntem ne? Bizim yapacağımız yöntem interface yöntemi. Interface oluşturacağız. Fakat burada değinmek istediğim bir şey var. Sadece interface yapmak zorunda değilsiniz. Genellikle state machine'leri abstract class'larla da yapıyorlar. Ben tamamen interface'leri sevdiğim için ve abstract class normalde de çok az kullandığım için bunu interface yöntemiyle göstermek istedim. Fakat abstract class'larda da görürseniz bu yanlış demeyin. Kesinlikle aynı implementasyon var. Kesinlikle aynı şekilde çalışıyor. Zaten interface'ler ve abstract class'lar arasında o kadar da büyük bir fark yok. Sadece abstract class'ların içinde belli başlı fonksiyonelliği kurabiliyorsunuz. Fakat interface'lerin içinde sadece fonksiyon adlarını soyut olarak aslında belirtmiş oluyorsunuz ve sonradan class'ların içinde o interface'lerin içine dolduruyorsunuz. Zaten detaylı olarak interface'leri öğrenmek istiyorsanız interface videomu izleyebilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz bu interface yöntemini nasıl yapacağız onu görmeye çalışalım. Bunun için scriptlerime geliyorum. Buraya state machine adında yeni bir klasör oluşturuyorum. Bunun içine dört tane script oluşturacağım. İlk scriptimde de iState. Bu zaten interface'im olacak. iState oluşturduktan sonra şu anki state'lerimin aşamalarını tek tek script olarak giriyorum. Idle state, walking state ve jumping state olarak. Sonrasında iState script'imi açayım ve burada MonoBehaviour'dan herhangi bir şey çekmeyeceğim ve class yerine interface kullanacağım. Start ve update fonksiyonlarını da temizleyebilirim. Hatta üsttekileri de temizleyebilirim. Burada üç tane fonksiyon gireceğim ben. Biraz önceki teorik kısımda gördüğünüz gibi ilk fonksiyonum enter state olacak ve bunun içine player controller'ımdan bir player çekeceğim. Aynı işlemi şu şekilde enter state yerine update state yaparak ve exit state yaparak devam ettiriyorum. Ve interface'imde kurmam gereken yapı tamamen bu. Bir state'e giriyorum, o state'i update'liyorum, başka bir state'e geçmesi durumunda ve bu state'ten çıkıyorum. Zaten enter state ve exit state'i biraz birazdan göreceksiniz. Biz bu örnekte sadece debug'larla kullanacağız. Fakat bir state'e girdiğinizde herhangi bir durum oluşmasını istiyorsanız veya bir state'ten çıktığınızda herhangi bir durum oluşmasını istiyorsanız diye özellikle ekstradan yazıyorum. Şimdi gelelim idle state'imizin içine. Idle state'imizin içinde şuradaki start ve update fonksiyonları temizleyelim ve MonoBehaviour'dan çekmeyelim bunu. Sadece ve sadece iState'ten çekelim. Ve burada kontrol nokta yapıp ara birimi uygula dediğim zaman benim kodlarım şu şekilde geliyor gördüğünüz gibi. Ben buradaki enter state'imin içine sadece diyeceğim ki entering Idle state. Exit state'ime de aynısını yapacağım. Burada entering yerine sadece exiting diyeceğim. Ve update state'imin içinde bir if bloğu ile player is walking diyeceğim. Bu arada is walking'imi public yapmak zorundayım burada. Ve player is grounded'sa diyeceğim. Player nokta change state diye bir şey tanımlayacağım. Bunu şimdilik şu şekilde yorum satırını alayım ve birazdan zaten e, player'ımın içinde change state adında bir fonksiyon oluşturduğumda bunu gelip tekrardan doldurayım. Ve else if diyerek bu arada change state deyip şuraya walk yazalım şu şekilde. Else if deyip eğer player is grounded değilse, yani yerde değilse diyorum ve buraya da aynı şekilde player nokta change state jump diyeceğim. Yani idle'da benim geçebileceğim iki tane state var. Yürüme veya zıplama. Bunu çok modüler değil gördüğünüz gibi, fakat state machine'lerde maalesef ki kontrol etmek durumundasınız. Fakat e, biraz önceki gibi tek bir script'in içine sürekli bir şeyleri doldurmak yerine script'leri ayırarak aslında daha kolay okunabilir bir kod yaratmış oluyoruz biz. Aynı işlemleri walking state, jumping state için tekrarlayacağım. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi işlemlerimi yapmış oldum. Idle, walking ve jumping state'ler için. Şimdi gelelim player controller'ımıza. Player controller'ımızda yapmamız gereken işlem şu. İlk önce gelip buradaki state'leri bir kaldıralım. Şu şekilde update fonksiyonumuzu da tamamen temizleyelim. Burada private bir iState oluşturmam lazım. Buna yine current state diyebilirim önceki gibi. Bu current state'imi öncelikle start fonksiyonuma gelip bir state atamam lazım. En başta hangi state'i çalıştırıyoruz? Idle state'i çalıştırıyoruz. Geliyorum. Current state eşittir new idle state diyorum. Burada new'leyebilmemizin sebebi de şu: idle state'im benim monobehavior değil. Şu anda düz bir class yani. Herhangi bir kütüphaneden çekmiyor. Sadece idle state'ten bir bilgi çekiyor. Bu sayede new'leyebiliyorum. Yani monobehavior bir class'ı zaten new'leyemiyorsunuz. Eğer siz de böyle bir hata alıyorsanız muhtemelen burada monobehavior'ı unutmuşsunuzdur. Monobehavior'ı sildiğiniz zaman bu sorun zaten çözülecektir otomatik olarak. Ve burada current state nokta enter state diyorum. Ve burada bana e, bir tane player controller girdir, girmemi istiyor ve this giriyorum. Yani çünkü kendimi girmiş oluyorum. Daha sonra update state'e gelip current state nokta update state diyorum ve this diyorum. Sadece bu işlemi yapıyorum. Son olarak burada yazdığımız change state fonksiyonunu yazmak kaldı. Gelin isterseniz onu da private void change state olarak yazalım. Buraya current state nokta exit state this diyeceğim. Daha sonra bir tane e, parametre atamam lazım. iState new state diyeyim adına. Current state'e new state'imi atayacağım ve son olarak current state nokta enter state this diyeceğim. Yani bir state'ten çıktım, diğer state'e girdim. Burada da o state'i zaten otomatik olarak kendi current state'imi değiştirmiş oldum. Ve burada change state'imi public olarak değiştirmem lazım. Çünkü farklı fonksiyonlardan çağıracağım, farklı class'lardan çağıracağım. Ve buraya gelip artık buradaki yorum satırlarımı değiştirebilirim. Player nokta change state diyorum. New walking state diyorum. Yine new'leyebilmemizin sebebi mono behavior olmaması. Bunu da tamamen temizleyelim. Şu şekilde buraya da artık jumping state diyebilirim. Ve buradaki işlemlerin hepsini gelip teker teker yaptığım zaman Şu anda kodlarımı tamamen bitirmiş oldum. Burada gördüğünüz gibi state state ayırarak aslında fonksiyonlarımızı çok daha düzenli bir kod yazdık. Solid prensiplerine daha çok uyduk ve aslında kodumuz çok daha temiz oldu. Ve şu burada update fonksiyonunda tek yaptığımız şey update state'i çağırmak oldu. Şimdi gelin isterseniz bu da çalışıyor mu onu da bir kontrol edelim. Ve şu anda oyunuma başladım. Entering idle state yazısını gördüm. Yürümeye başladığım an exit, exiting idle state ve entering walking state'i görüyorum. Aynı şekilde şu anda idle ve walk arasında gidip geliyor. Ve zıplamaya bastığım zaman zıplamaya girdi ve sonra da zıplamadan çıkıp tekrardan idle pozisyonuna geri döndü. Aynı şekilde zıplamadan çıkıp yürüme fonksiyonuna geri döndü. Yani burada şunu başarmış olduk. Bu üç state asla aynı anda birlikte bir araya gelemiyor. Bu bug'ı engellemiş olduk. Buna ekstra olarak kodlarımızı çok düzenli yazmış olduk ve herhangi bir kod karışıklığını önlemiş olduk. Ve benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hangi Unity tutorial'ının veya hangi design pattern'ın gelmesini istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. üç yüz kişilik bir Discord sunucumuz oldu ve sonraki tutorial videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.